Bütün kadınlar aynısınız ya. Hep dırdır hep vır vır ya. Yo hiç de bilene baba kadınlar ikiye ayrılır. M, Ö ve M S. Sen yine karıştırdın bir şeyleri kızım, o tarih dersinde olur M, Ö, M, S. Ya ne tarih dersi ya? M, Ö makyajdan önce, M S'de makyajdan sonra olan kadınlar.
E al sana cevap Süleyman Efendi, hadi bakalım.
Ya anne ya.
Ay, annesiz kal ne bağırıyorsun ulan?
Aşure gününde aşure dağıtıyorsunuz da on dört Şubat Sevgililer Günü'nde neden bu insanlara sevgili dağıtmıyorsunuz? Yapayalnız kaldık burada ya. Nasıl düşüncesiz insanlarsınız siz ya?
Bana bak, seni dayak manyağı yaparım. Siktir git benim gözümün önünde. Gerizekalı. Embesile bak, sevgili dağıtacaksınız diyor bir de.
Pembe, bugün on dört Şubat Sevgililer Günü hayatım.
on dört Şubat mı? O neydi ulan? Ne yapıyorduk biz on dört Şubat'ta? Kurban mı kestiriyorduk? Şeker mi dağıtıyorduk? Mevlüt mü okutturuyorduk? Hiç yaşatmadığımız için öyle şeyler Süleyman Bey, asla hatırlamam ben on dört Şubat'ı.
Aa öyle mi ya? Madem bilmiyorsun ben de bu tuğra almıştım ama neyse başkasına artık bilen birine vereceğiz bunu, yapacak bir şey yok.
Tuğra mı lan o? Ver ulan onu bana. Vallahi billahi Tuğra yemin. İyi gerçek bir de sevgili benim, sevgili benim. <laughs> Kocacım da kocacım. <laughs>
Vallahi maşallah anında hatırladın on dört Şubat, hemen hafızan yerine geldi ya. Hadi kutlu olsun hadi. Maşallah.